Neden Birinci Dünya Savaşı oyunu yok? Bunun 5 sebebi var. İlk sebep Birinci Dünya Savaşı'nın yapısı bir oyuna uyarlamak için pek uygun değil. Birinci Dünya Savaşı Hendek Savaşı odaklı bir savaş. Bu ne demek oluyor? Şöyle ki Çanakkale Savaşı'nı hepimiz biliriz ve oradaki hendekleri de görmüşsünüzdür. Askerler saatlerce, günlerce o hendeklerde bekliyor Birinci Dünya Savaşı'nda. İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi yakın çatışmalar ve hücumlar Birinci Dünya Savaşı'nda pek yok. Genelde uzun menzilli topçu atışlarıyla devam ediyor savaş. Tespit edilen hendek, düşman karargahı falan uzun menzilli topçularla vuruluyor. Sıcak çatışmaya pek fazla girilmiyor. Ayrıca İkinci Dünya Savaşı oyunlarında falan görmüşsünüzdür. Havadan uçaklar saldırır, alttan piyadeler falan gider. Birinci Dünya Savaşı'nda işler böyle değil. Henüz koordineli çalışmaya alışık değil ordular. Yani kısaca oyun yapısı olarak Birinci Dünya Savaşı'nı oluşturmak zor. Sıkıcı bir deneyim olur eğer gerçekçi bir Birinci Dünya Savaşı deneyimi istersek. Ayrıca Birinci Dünya Savaşı'nda açlıktan ve hastalıktan ölenlerin sayısı savaşta ölenlerden çok daha fazla. Yani biraz bekleme savaşıydı Birinci Dünya Savaşı. İkinci sebep daha az kitleye hitap etmesi. İnsanlar İkinci Dünya Savaşı'nı daha çok seviyor ve bu oyunlar daha az satıyor. Haliyle daha az sattığı için bütçeleri daha az oluyor ve bu da kalitelerini düşürüyor. Kotaku'nun 2019'da yaptığı bir araştırmaya göre Birinci Dünya Savaşı oyunlarının en yüksek Metacritic puanına sahip olanı 81 puandaymış. Az önce bahsettiğim gibi Birinci Dünya Savaşı'nı bir oyuna uyarlamak zor. O yüzden kaliteli nadir bir iki Birinci Dünya Savaşı oyunu da strateji oyunu. Üçüncü sebep Birinci Dünya Savaşı'nın biraz daha karışık olması. Şöyle anlatayım. Siz sıfır tarih bilginizle Birinci Dünya Savaşı oyunu ve İkinci Dünya Savaşı oyunu oynayacaksınız. İkinci Dünya Savaşı'nı anlamanız çok daha kolay olacaktır. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda oyunları genelde Normandiya sonrasında başlar ve o zaman da tek düşmanınız vardır. Öcü Hitler güdümündeki Nazi ordusu. Ben bu İkinci Dünya Savaşı oyunlarının Normandiya sonrasında başlamasına kıl olan biriyim ama bu başka bir konu. Konumuza geri dönelim. İşte tek düşman var İkinci Dünya Savaşı'nda. Hikayede falan sorun çıkartmıyor anlatımında. Ancak Birinci Dünya Savaşı daha karışık bir savaş. İki tane birbirine düşman grup var. İttifak ve İtilaf devletleri diye. Bunlar arasında savaş sırasında taraf değişimi yapan falanlar oluyor. Savaşın başlaması bile biraz tarih bilgisi gerektiriyor. Tarih bilgisi demeyelim de savaşın başlangıcı için bir alt metin sunman gerek oyuncuya o hikayeyi anlaması için. Birinci Dünya Savaşı nasıl başlar hemen hatırlayalım. Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand'ın bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürülmesi sonucunda Avusturya ve Macaristan'ın ayrılmasını engelleyen Habsburg hanedanlarının tek varisi ölmüş olur. Avusturya bu olay karşısında delirir ama Sırbistan'a saldıramaz çünkü Sırpları Rusya destekliyordur. Almanya'dan yardım ister. Almanya tamam sen rahat ol der ve böyle böyle Avusturya Belgrad'ı bombalar. Bunun üzerine Rusya seferberlik ilan eder. Almanya Rusya'nın seferberlik ilan etmesi üzerine Rusya'ya savaş açar. Hızını alamayıp Alsace-Lorraine madenleri için Fransa'ya da savaş ilan eder. Almanya Fransa'ya saldırmak için Belçika'nın topraklarından asker geçirmek ister. Belçika izin vermez. Almanya ona da savaş ilan eder. Bunun üzerine Belçika'yı savunan İngiltere Almanya'ya savaş açar. Öyle öyle Birinci Dünya Savaşı başlar. İkinci Dünya Savaşı'na bakıyoruz. Her yere saldıran bir Hitler. Öyle işte kısaca Birinci Dünya Savaşı oyunu daha az var.
I think the girls with their nails done now. Girls with their